Yeterli pandemi kurulu toplantısı yapmadığımızı aynı açıklamada da dile getirmiştik. Ne yazık ki iki kez toplantı yapabildik. Bu kadar yoğun bir süreçte ki pandemi kurulları şehir içerisinde en önemli kurullar. Ama ben her iki kurulda da böyle bir yol haritasının şart olduğunu dile getirdim. Hatta sokağa çıkma yasağıyla ilgili oluşabilecek acil ihtiyaçlarla alakalı da bir kurulun oluşup bir simülasyon çalışması yapmasının gerekliliğinin de altını çizdim. Ancak bu konuda bir cevap alamadık. Yani bırakın olumlu olumsuzu, cevap dahi alamadık. Ama bu konuda ben yalnız değildim, onu söyleyeyim. Pandemi kurulunda özellikle tıp insanları, orada katılan hekimler aynı ısrarı ve aynı kararlılığı benimle beraber gösterdi diyebilirim. Dolayısıyla benim de sunduğum zaten bilimin sesiydi. Bilim kurulumuzun bana aktardıklarıydı. Bu konuda ısrarlıyız. Niçin gecikmeden? Çünkü dünyada örneklerini görüştüğümüz ve aldığımız raporlarda gördüğümüz kadarıyla zaten salgın büyüdükçe buna müdahale şansınız zorlaşıyor. Sağlık kurum ve kuruluşları zorlanıyor. Ölüm sayısı, vaka artıyor ve kontrol altına alamıyorsunuz. Bu bakımdan sokağa çıkma yasağı sizin salgını kontrol altına alma ortamını sağlamış oluyor ve aynı zamanda bir başka husus, gerektiği yerlerde karantina ortamları yaratabiliyorsunuz. Hatta ve hatta siz sokağa çıkma yasağı esnasında müthiş bir seferberlikle test imkanınızı daha üst seviyeye taşıyabiliyorsunuz. Çünkü insanlar evlerinde, yani bir nevi evde test imkanı sağlayabiliyorsunuz. Bunun gibi maddeleri var. O bakımdan hızlı bir şekilde hemen, yani bugün yarın olmalı diye altını çizerek ifade ettik.
Evet.
Biz önerimize devam ediyoruz. Yani zaman geçmeden yapılmalı diyoruz. Önümüzdeki hafta 23 Nisan haftası 4 gün 5 gün sağda solda konuşuluyor. Bize ulaşan resmi bir veri yok ama örneğin biz bunun hızlıca 1 Mayıs'a ulaşabileceğini ve bunun 5 günlük, sadece 5 günlük bir mesaiye mal olabileceğini, çünkü 1 Mayıs'ta resmi tatil ve Cuma'ya geliyor. Yaklaşık 11 günü burada elde edebileceğimizi. Tabii neden kaygı duyuluyor? Bununla ilgili bir açıklama da yok doğru dürüst merkezi yönetimden. Bu ısrarımızda hem ben hem 10 Büyükşehir Belediye Başkanım ve bilim devam ediyor.
Evet. Yani siz 23 Nisan'dan 1 Mayıs'a bir kısıtlama